Ile birlikte Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı'nda bulunan Fenerium'da alışveriş yaptı. Başarılı futbolcu en çok sevdiği formayı da Fenerbahçe televizyonu mikrofonlarına açıkladı.
We're gonna buy many things for uh, our children and also my uh, family in Holland, because we have a, a special celebration in Holland in a couple of days, and um, the family is coming over.
Hem çocuklarıma hem de Hollanda'da bulunan aileme hediye almak için eşimle beraber Fenerium'a geldik. Birkaç gün sonra Hollanda'da önemli bir günümüz olacak. Onlar için Fenerium'dan aldığımız kıyafetler güzel bir sürpriz olacak.
Um, my favorite shirt is the home shirt.
Benim en sevdiğim forma kendi evimizde oynarken giydiğimiz çubuklu forma.
You know, the I like the traditional colors, but I think if you go here in the shop, there are so many nice things to buy, so that's why we're here as well.
Hepsi birbirinden güzel ama sarı lacivert çubuklu formayı çok beğeniyorum. Buraya geldiğiniz zaman o kadar çok seçeneğiniz var ki ne alacağınıza karar vermek gerçekten de çok zor.
Um, yeah, it's going very well. Everything is going.
Hollandalı yıldız takımın performansı ve Pendikspor maçı ile ilgili de açıklamalarda bulundu.
What would you like to say at the game?
Yeah, no, I think the team is doing very well at the moment.
Antrenmanlarımız gayet güzel geçiyor. Çok iyi bir hava yakaladık ve çok güzel bir ortamımız var.
Uh, we have won uh, the last seven games, we won six, draw one.
Yükselen bir form grafiğimiz var. Son yedi maçta altı galibiyet, bir beraberlik elde ettik.
So we want to win more games, and uh, hopefully we can win tomorrow again.
Pendikspor maçını kazanarak yine çıkışımızı sürdürmek istiyoruz.
What are you doing here?